Savunma alanında güçlü ve bağımsız olamayan milletlerin istikballerine güvenle bakabilmeleri mümkün değildir. Savunma sanayi duraklamayı kaldırabilecek bir alan değildir. Sürekli daha ileriye gitmek, sürekli daha gelişmişini üretmek mecburiyetindeyiz. Böylesine kritik bir jeopolitikte ancak her alanda güçlü olabilirsek ayakta kalırız. Ülkemizin bu nüfuzundan ve gücünden rahatsız olanlar Türkiye'yi eskisi gibi istikrarsızlık batağında, özellikle orada mahkum edebilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Artık gizlemeye, saklamaya bile gerek duymadıkları bir cüretkarlıkla her türlü askeri, siyasi, ekonomik, sosyal kargaşa, darbe, tuzak yöntemlerini kullanıyorlar. Geçmişte aldıkları derslerden yetinmeyenlerin şimdi gözü 2023'e diktikleri anlaşılıyor. Milletimiz o engin ferasetiyle inşallah 2023'te de hem dışarıdaki hem içerideki faşist kafalara hak ettikleri cevabı verecektir. İlk milli savaş gemisi projemiz olan MİLGEM kapsamında %100 yerli tasarım olarak geliştirilip üretilen Heybeliada, Büyükada, Burgazada ve Kınalıada korvetlerimiz denizlerde şanlı bayrağımızı dalgalandırıyor. Amfibi harekat, araç ve personel nakli, ateş desteği ve doğal afetlerde yardım ile acil destek hizmetleri sağlayan Bayraktar ve Sancaktar gemilerimiz geniş bir alanda hizmet veriyor. Yeni tip denizaltı projesinin ilk denizaltısı Piri Reis'i havuza çekerken 5. denizaltısı Seydi Ali Reis'in kaynak faaliyetlerini de başlattık. Hamdolsun. Nereden nereye? Denizaltı kurtarma gemimiz de kendi alanında önemli bir proje. Türkiye, dünyada kendi savaş gemisini tasarlayıp üretebilen 10 ülkeden biridir. Ayrıca envanterde bulunan birçok deniz aracımız günün şartlarına uygun olarak son teknolojiler eklenerek modernize edildi. İnşa edilen ve modernize edilen deniz araçlarımızın silah, radar, muhabere ve elektronik sistemleri yerli ve milli ürünlerle donatıldı.
Milli füzemiz Atmaca'yı da gemilerimize entegre ederek platform üretimi yanında kritik silah ve sensörlerin yerlileştirilmesinde de önemli aşama kaydettik. Tüm bu projelerin tamamlanması ile donanmamız dosta güven ve düşmana korku salan duruşunu daha da güçlendirmiştir. Bu yıl ise Anadolu'nun ardından envantere girecek en büyük ikinci gemimiz olan Denizde İkmal Muharebe Destek Gemisi projemize hız verdik. Bugün 2 adet acil müdahale ve dalış eğitim botu, 2 adet yeni SAT botu ve 8 adet süratli devriye botunu deniz kuvvetlerine kazandırıyoruz. Botlarımızın çoğunu inşası ve donanımı biter bitmez hemen sahaya gönderdik. Gerçekten tasarımlarıyla ve tüm denizdeki kabiliyetleriyle bizim iftihar vesilesi olacak olan bu ürünlerimiz bundan sonrası için sadece ülkemizde değil, yurt dışından da ciddi talepleri alacaktır. Şu anda bazıları Gölcük'te, bazıları Ege ve Akdeniz'de görev halindeler. Görüldüğü gibi kaybedecek tek bir anımızın olmadığı bilinciyle çalışıyor, üretiyor, mücadele ediyoruz. Şimdi çok daha büyük projeler üzerinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Donanmamıza ilk defa katılacak 5 büyük projeyi 5 yıl içinde hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Bu yıl sonunda test ve eğitim gemimiz Ufuk'u hizmete alacağız. Önümüzdeki yıl çok maksatlı amfibi hücum gemimiz Anadolu denizlerimizde göreve çıkacak. Gemi inşa sektörü burada. Ben şimdi buradan size sesleniyorum. Diyorum ki şimdi Anadolu'yu inşa ettik. Şimdi gelin bir de artık şöyle bir veya iki veya daha fazla uçak gemisi de inşa edelim. Herhalde yaparız değil mi? Çünkü denizlerde bu caydırıcılığa ihtiyacımız var. Sadece Anadolu yetmez. Bu adımı da atmamız lazım. 2022'de yeni tip denizaltılarımızın ilki olan Piri Reis filomuza katılacak. 2023'te İ sınıfı fırkateynlerin ilki olan Milgem projesinin 5. gemisini denizlerimize yolcu edeceğiz. 2024'te denizde ikmal ve muharebe destek gemisi Dimdeg'i inşallah deniz kuvvetlerimize kazandıracağız.
Denizaltı teknolojisinde edindiğimiz kabiliyetler ışığında 2022 yılından sonra her yıl bir tane olmak üzere toplam 6 denizaltımızı devreye alacağız. Önümüzdeki dönemde hedefimiz İHA, SİHA, TİHA yanında insansız ve otonom deniz araçlarının da dahil olduğu kara, hava ve deniz unsurlarımızın müşterek görev icra edeceği bir seviyeye ulaşmaktır. Bunun için denizaltıdan uçak gemilerine kadar tüm muharip deniz platformlarını ileri teknolojiye sahip yerli ve milli silah ve sensör sistemleriyle birlikte geliştiriyoruz. Savunma sanayinde takip eden değil, takip edilen, tüketen değil, üreten, yeniye öncülük eden bir üst aşamaya artık geçmemiz gerekiyor. Savunma Sanayi Başkanlığımız öncülüğünde yürütülen tüm bu projelerde yer alan deniz kuvvetlerimizi, diğer kurumlarımızı, üniversitelerimizi, özel sektörümüzü, özellikle KOBİ'lerimizi tebrik ediyorum. Önümüzdeki dönemde bu kurumlarımızdan beklentimiz yerli tasarım, inşa ve yerli katkı konusunda askeri gemi inşa sanayimizi çok daha ileriye taşıyacak bir strateji oluşturmalarıdır. Bugüne kadar pek çok başarılarına şahit olduğumuz kurumlarımızın ve özel sektörümüzün bunu da layıkıyla yerine getireceklerine inanıyorum. Ve bir kez daha deniz kuvvetlerimize teslimini yapmak üzere bir araya geldiğimiz yeni deniz sistemlerimizin ülkemize ve ordumuza hayırlı olmasını diliyorum.